Herkese merhaba çocuklar. Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım. Bugün vallahi süper bir şey yaptım sizler için. Şimdi Örümcek bir aşağı insin, evden çıktık. Biraz dinlendi. Bugün bayağı bir işimiz var çocuklar. Evet, Mavi Şimşeğimiz de burada. Merhaba Şimşek.
Merhaba Örümcek abi.
Nasılsın bakalım dostum, iyi misin? Ne yapıyorsun? Bayağıdır görüşemiyoruz seninle de.
İyiyim Örümcek abi. Ya bugün biraz işte sürpriz varmış sanırım senin söylediğin ama ben de söylemeyeyim. Sen şimdi anlatırsın arkadaşlarımıza. Onların yanına gidiyoruz. Vallahi çok güzel bir video olacak sanırım.
Evet dostum Şimşek, gerçekten bugün güzel bir video olacak. Evet çocuklar, bugün sizler için yani bayağı bir uğraştım. Aslında biraz zaman aldı bayağı yapmam ama yeni video çekiyorum şu an onunla ilgili. Bir süre önce yapmıştım aslında ama yeni fırsat oldu. İsteklerinizi yaptım çünkü daha öncelikle. İsteklerinizi azalttım, sıra ona geldi. Evet, bugün 4 büyük futbol takımımızın yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor'un otobüslerini yaptım sizler için. Hem de çift katlı otobüslerini. Vallahi harika oldu çocuklar. Şimdi onlarla beraber onları size tanıtacağım. Daha sonra gezintiye çıkacağız, konvoy yapacağız ve daha sonra da yarış yapacağız çocuklar. Evet, süper kahramanlarımıza yarış yapacağız. Oo çocuklar, örümcek polis burada. Hoş geldin örümcek. Dostum bak, süper kahramanlar burada. Seni bekliyor. Sana izin veriyorum. Şimdi ben telsizle kontrol edeceğim. Plakanı kontrol ediyorum. Evet, sıkıntı yok. Süper kahramanlar seni bekliyor. İçeri girebilirsin örümcek. Teşekkürler polis örümcek. Dostum teşekkür ederim. Hadi görüşürüz bakalım. Evet çocuklar, polis örümcek de bize izini verdiğine göre şimdi gelebiliriz. Oo, süper kahramanlarımız burada. Bugün çocuklar Steve yok. Steve bugün bizlerle değil. Bu videoluk böyle oldu. Bir dahaki videolarda yine kaldığı yerden Steve devam edecek. Önce Şimşek'i şuraya bırakalım çocuklar. Evet, örümcek indi. Şimdi bir süper kahramanlarımızın yanına gidelim. Vallahi otobüsleri çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bayağı uğraştım. Gerçekten bayağı uğraştım çocuklar. Evet, Demir Adam, Hulk ve Batman şu an bizlerle. Şu an alkışlıyorlar. Otobüsleri onlar da çok beğendiğini düşünüyor. Bir Hulk'a soralım bakalım. Otobüsleri çok beğenmiş mi acaba? Hulk dostum, nasıl buldun bakalım otobüslerimizi? Örümcek abi, vallahi tek kelimeyle harika ya. Vallahi mükemmel olmuş ya. Hangi otobüs seçeceğim hala emin değilim. Gerçekten Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon hepsi bizim takımımız. Hepsi mükemmel takım. Vallahi hangi arabayı seçeceğim, hangi otobüs seçeceğim çok merak ediyorum. Henüz karar veremedim. Hepsi çift katlı. Vallahi mükemmel duruyor ya. Evet çocuklar, Hulk da biraz düşüncelerini söyledi. İsterseniz gelin size bir otobüslerimizi, hem de çift katlı bunlar çocuklar ya. Vallahi mükemmel bir otobüs. Hadi size bu otobüslerimizi göstereyim isterseniz. Evet çocuklar, otobüslerimiz çift katlı. Yine dediğim gibi 4 büyük takımımızın kaplamaları var. Otobüsümüzün, yani takım otobüsü bunlar. Biliyorsunuz takımlar stadyuma falan giderken kendi takım otobüsleriyle gidiyor. Ben de o şekilde yaptım. Yine dediğim gibi çift katlı, mükemmel bir dizayn edilmiş. Yine alt kattan üst kata çıkarken şey var çocuklar. Siz söyleyin ismini.
Merdivenler var. Merdivenlerden çıkıyorsunuz. Vallahi harika oldu. Mükemmel bir şey. Arka farlarımız falan mükemmel duruyor. Hep isimleri yazıyor. Görüyorsunuz zaten. Otobüslerimiz yanında. Arkalarında her takımın çok ünlü, çok efsane olmuş bir futbolcusunun resmini ekledim. Değişiklik olsun diye. Bu şekilde arabamızın ön konsolu falan, yani şurayı söyleyeyim çocuklar size şimdi bir de. Arabamızın iç görünümü çok iyi değil. Onu pek iyi yapamamışlar. Orası normal seviyede. Ona pek fazla şey yapmayın. Ama aracımızın dış görünümü, tasarımı gayet güzel çocuklar. Gerçekten harika bir otobüslerimiz var. Şimdi çocuklar şöyle bir şey yapacağız. Şimdi herkes sırayla otobüsünü seçecek çocuklar. Herkese ben izin vereceğim. İsteyen istediği otobüsü alabilme şansına sahip. Tek tek süper kahramanlarımız istediği otobüse binecek ve seçimlerini yapacak çocuklar. Evet çocuklar, ilk olarak Batman'e istediği otobüsü seçme şansını veriyorum. Batman dostum, istediğin otobüse gidip binebilirsin ve istediğini seçebilirsin. Seçim senin. 4 tane takımımız var. Takım otobüsümüz var. İstediğini seç dostum. Buyur bakalım. Evet çocuklar, şu an Batman neyi seçecek? Fenerbahçe Galatasaray arasında. Bakalım ne seçecek? Çok merak ediyorum. Sanırım Fenerbahçe'yi seçecek çocuklar. Evet. Evet çocuklar. Fenerbahçe'yi Batman aldı çocuklar. Şimdi isterseniz bir de kime bakalım? Demir Adam'a bakalım mı? Evet. Şu an Demir Adam'dayız. Demir Adam'da bakalım hangi otobüs seçecek çocuklar. Demir Adam dostum, hangisini seçeceksin bakalım. Evet çocuklar, şu anda da bakıyor, kontrol ediyor hangisini seçsem diye. Evet hangisini seçsem. Sanırım çocuklar bana vallahi Galatasaray seçecek gibi geliyor. Çünkü renklerinden dolayı çocuklar. Evet şu an evet çocuklar Galatasaray'ı seçti. Şu an Hulk'a seçtireceğiz çocuklar. Bakalım Hulk da hangi aracı seçecek? Hulk dostum hadi bakalım. İstediğin aracı seçebilirsin. Vallahi Hulk biraz tedirgin. Bakalım hangisini seçecek acaba? Trabzon ve ne var? Beşiktaş var. Sanırım Trabzon'u seçecek. Evet, Trabzon'a gidiyor çocuklar. Hulk da Trabzonsporlu bugün. Evet çocuklar. Şimdi kaldı. Kim kaldı? Örümcek kaldı. Örümcek bakalım hangi aracı seçecek? Evet ama hangi aracı seçecek diyorum. <laughs> Zaten bir tane kaldı çocuklar. Yani o da Beşiktaş kaldı. Beşiktaş'ta evet Örümceğin oldu. Evet çocuklar, şu an 4 takım otobüsümüzde seçili durumda. Batman Fenerbahçe'de çocuklar bugün. Demir Adam Galatasaray'da, Örümcek Beşiktaş'ta ve Hulk Trabzonspor'da yerini aldı. Şimdi çocuklar konvoy yapacağız. Daha sonra otobüslerle yarış yapacağız çocuklar. Evet çocuklar, şimdi konvoyumuz başlıyor. Şu an ben Batman'le beraberim. Çok güzel düzenli bir şekilde süper kahramanlarımız Gelecekler. Biraz çünkü kontrollü bugün. Evet. Bugün öyle kaza yapma falan yok. Güzel bir şekilde gelecek hepsi. Evet çocuklar, şimdi onlar biraz önden gitsin. Ben onları kontrolünü yapacağım zaten. Şimdi başladı şu an turumuz. Evet. Ben de şu an Fenerbahçe otobüsüyle Batman'deyim. Sürekli yer değişim yapacağız zaten. Bir Galatasaray'da, bir Trabzon'da, bir Beşiktaş'ta olacağım. Evet, şu an süper kahramanlarımız. Evet, korna çalıyorlar. Gerçekten mükemmel bir konvoy oluyor şu an. Evet. Önde kim vardı Trabzonspor'da? Evet, Hulk vardı sanırım. Şu an Trabzonspor'da. Trabzonspor takım otobüsüyle Hulk gidiyor. Arkada Batman'le Fenerbahçe otobüsü. Onun arkasında Demir Adam Galatasaray'da ve en arkada şu an Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ta kim vardı? Ha, unuttum çocuklar şu an. Evet, Örümcek. Evet, Örümcek Beşiktaş otobüsündeydi çocuklar. Şu an konvoyumuz devam ediyor. Umarım beğeniyorsunuzdur. Böyle bir konvoy yapmak istedim. Evet, arkalarında yine biliyorsunuz demiştim zaten. Her takımın en çok beğenilen futbolcuları, efsane futbolcuları var. Şu an kim geliyor bakalım. Evet, Galatasaray arkamızda şu an. Trabzon geliyor. Fenerbahçe otobüsüyle yine Batman burada. Şimdi böyle güzel bir güzergah hazırladım. Bu güzergahta yolumuza devam edeceğiz. Gezinti yapacağız. Şehir turu yapıyoruz. Daha sonra çocuklar yarış yapacağız. Evet. Tüm yani 4 süper kahramanımız yine takım otobüsleriyle yarış yapacak çocuklar ama. Evet, takım otobüsleriyle yarışımızı yapacağız. Bakalım, umarım beğenirsiniz. Vallahi mükemmel oluyor şu an. Birazdan bakacağım Demir Adam neler yapıyor çocuklar. Onun yanına da geçeceğim şimdi. Evet, şu an devam ediyoruz. Evet. Vallahi harika gidiyorlar ya. Mükemmel olmuş. Süper oluyor şu an. Çok iyi gidiyorlar. Gerçekten Galatasaray en arkada Beşiktaş geliyor. Zaten çocuklar görüyorsunuz. Herkes kurallara uyuyor. Bakın Galatasaray yani kim var Galatasaray? Demir Adam. Aradaki takip mesafesini uyuyor. Aramızda çok az, yani bayağı bir fark var. Yaklaşmıyor bize çarpmamak için. Evet. Gerçekten harika şu an. Şu an konvoy yapıyoruz. Şehir turu yapıyoruz daha doğrusu. Şimdi birazdan benzinliğimize gideceğiz. Benzinlikte depolarımızı fullleyip yarış yapacağız çocuklar. Gerçekten mükemmel gidiyor şu an yolculuk. Birazdan şeye uğrayacağız zaten çocuklar. Benzinliğimize belki uğrarız, belki uğramayız. Bir bakalım. Biraz biraz gezinti yapacağız. Daha sonra yapacağımız iş yarış. Evet, yarış yapacağız. Bakalım hangi süper kahramanımız kazanacak. Hep beraber göreceğiz çocuklar. Vallahi harika. Gerçekten siz de beğendiniz değil mi konvoyumuzu? Nasıl oldu sizce? Otobüslerimizi beğendiniz mi? Hangi süper kahramanımız uslu duruyor diyeceğim ama hepsi uslu duruyor değil mi çocuklar? Hepsi gayet iyi gidiyor. Hiçbiri yaramazlık yapmıyor. Hepsi gayet iyi gidiyor bence çocuklar. Böyle biraz arkalarına gidelim, ne dersiniz?
Biraz bakalım neler yapıyorlar. Evet, aradaki mesafede bayağı açıldı. Evet, o kimmiş bakalım bu. Hulk da gidiyor yanımızdan şu an. Pardon, Demir Adam. Evet. Şu an kahramanımız kim dostum? Örümcekti. Evet. Hop. Allah çocuklar. Batman biraz çarptı dostum. Ne yapıyorsun bakalım, sakin ol. Evet çocuklar, biraz Batman yaramazlık yapmak istiyordu ama ona kızalım, bir daha yapmasın. Şu an çok güzel bir şehir turu yapıyoruz çünkü. Gayet de güzel oluyor. Birazdan yarışımızı merak ediyorum. Yarışımızda kim birinci olacak? Vallahi çok heyecanlı bir yarış olacağını düşünüyorum. O yarışta çocuklar herkes birbirine önünü kesecek diye düşünüyorum. Hani yolda giderken arabayı üstüne sürecek otobüsleri. Biraz kapışmalı, kızışmalı bir yarış olacağını düşünüyorum. Vallahi şu rampayı çıkalım. Olmadı yarışımıza başladı çocuklar. Ne dersiniz? Zaten askeri bölgemize de yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Çok fazla ileri gitmememiz lazım. Evet, benzinliğimize de geliyoruz. Evet, bakalım. Benzin alırsak benzin aldır, depoları dolduralım şöyle güzelce. Daha sonra güzel bir yarış hak ediyorlar artık değil mi çocuklar? Bakalım neler olacak. Şu an turumuz gayet de başarılı gidiyor. Süper kahramanlarımız sıkıntı yaratmadılar. Evet, şu an bakalım ne yapacaklar, ne diyecekler merak ediyorum. Evet, buradan sağa döndük şu an çocuklar. Gelin bakalım Demir Adam. Evet, şu an benzinliğin yanından geçiyoruz. Sanırım arka taraftan dolanacak çocuklar. Burası ters yön olduğu için. Aferin, gerçekten güzel iş yapıyor şu an. Süper bence. Evet. Şimdi şuradan biz benzinlerimizi alalım çocuklar. Daha sonra yarışımıza başlayalım isterseniz. Evet. Şu an ilk dönüşümüz yapılacak ama of, fena çarptı çocuklar. Burası biraz manevra alanı düşük olduğu için, küçük olduğu için evet. Diğer süper kahramanlarımız da geldi. Evet, biraz geri yap dostum. Geri gel bakalım. Geri gel, geri gel, geri gel. Hayır, biraz daha gelmelisin yoksa kurtaramazsın. Çocuklar ben biraz geri geleyim. Ben olduğumdan dolayı yapamıyor. Biz şimdi benzinlerimizi alalım. Daha sonra güzel bir yarış yapacağız çocuklar. Evet çocuklar, şu an benzinlerimizi aldık. Yine süper kahramanlarımız yola dizildi yarış için. Evet, şu an ben bir mesafe belirledim. Yolumuz düz. Hafif virajlarımız olacak ama öyle bir dağlık mağlık yol yapmadım. Yani düz bir yolda basacağız. Bakalım yarışımız nasıl olacak? Gerçekten merak ediyorum çocuklar. Şimdi birazdan ben başla dediğimde süper kahramanlarımız başlayacak. Mükemmel bir yarış olacağını düşünüyorum. Bakalım hangi süper kahramanımız birinci gelecek? Hep beraber görelim çocuklar. Evet çocuklar, şu an yarış başladı. Allah, vallahi fena. Şu an birbirlerine giriyorlar. Koşun bakalım. Evet çocuklar, şu an kapışma yaşanıyor orada. Vallahi ne yapacaklar merak ediyorum. Evet çocuklar, şu an yarış başladı. Vallahi şu an fena gidiyorlar. Gerçekten şu an önde kaptırdı birisi gidiyor. Evet, şu an Fenerbahçe ile kim gidiyor bakalım. Evet, kim vardı Fenerbahçe'de? Batman var çocuklar. Şu an vallahi fena yarış oluyor. Arkadan Galatasaray'la kim var? Demir Adam. Çocuklar çok fena olacak gibi geliyor vallahi bana. Evet, şu an Trabzonspor'da kim vardı? Evet, Hulk vardı. Hulk biraz zorluyor şu an. Geçmeye çalışıyor Fenerbahçe otobüsünü. Arkadan Beşiktaş ve Galatasaray da geliyor. Şu an çok fena bir yarış oluyor gerçekten. Bakalım kim birinci olacak çocuklar. Şu an ben kontrol etmiyorum. Dediğim gibi onlar kendisi gidiyor. Bakalım kim birinci olacak göreceğiz çocuklar. Evet, şu an sıralama hala değişmedi. Evet, Hulk da gidiyor. Bakalım neler olacak. Vallahi çok heyecanlı şu an durumlar. Evet, hala devam ediyorlar. Şu an arkadan Beşiktaş geliyor. Evet, Örümcek geliyor. Evet, Hulk sağ şeride geçti. Sanırım Fenerbahçe, yani kim vardı? Hep unutuyorum çocuklar ya. Fenerbahçe'de Batman mi? Evet. Batman'i sollamaya çalışacak sanırım. Evet, Hulk biraz yavaşladı çocuklar. Rampa çıktığından dolayı sanırım. Evet. Hulk dostum ne yapıyorsun? Bak yarışı kaybedeceksin. Biraz hızlanmalısın. Çocuklar Hulk'a bir şeyler oluyor gibi. Hulk geçemiyor. Allah. Çocuklar Hulk biraz sıkıntı yaptı. Vallahi çocuklar Hulk şu an çok büyük bir hata yaptı. Sağ taraftan gittiği için önüne engel geldi ve sol tarafa kıramadı direksiyonu. Çünkü eğer öyle bir şey yapsaydı ne olurdu? Çarpışırlardı. Şu an Hulk bayağı bir karşı şeride geçti çocuklar. Biraz bir yani hata yapıyor gibi. Şu an neler olacak? Vallahi evet. Şu anda zaten bitiş noktamıza da geldik çocuklar. İyice süper kahramanlarımız şaşırdı. Şu an gördüğüm kadarıyla evet. Evet çocuklar. Yarışımız bitti. Aslında tam yarışa denmez ama biraz kapışma yaptılar. Biraz eğlence yapmak istediler. Bakalım kim daha hızlı. Buradaki zaten şeyimiz var. Burası bir lokantamız. Buraya kadar gelmeleri gerekiyordu zaten. Daha fazla uzağa gitmedim. Burada viraj falan var. Belki sıkıntı yapabilirlerdi. O yüzden çok fazla da zorlamak istemedim. Bence kim birinci, kim ikinci, kim üçüncü, kim dördüncü olduğuna ben söylemeyeyim çocuklar. Siz karar verin. Hangisini birinci oldu sizce? Hangisi ikinci oldu? Hangisi üçüncü oldu? Ve hangisi dördüncü olduğuna siz karar verin. Yorumlara yardırın çocuklar. Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar, Beşiktaşlar, Trabzonlular. Evet, yorumlara yazın. Bakalım hangi takımı tutanlar daha fazlaymış. Yorumlarda göreceğim. Ben bunları sayarım zaten. Mesela Fenerbahçe 5 yorum geldiyse, Galatasaray 6 geldiyse demek ki Fenerbahçe taraftarları çok az ve takımın az destekli ve birinci olduğunu düşünmediğini düşünürüm. O yüzden yorumlara yardırın. Hangi takımı tuttuğunuzu, hangi süper kahramanımızın takım otobüsüyle birinci bitirdiğini lütfen yazmayı unutmayın çocuklar. Evet, bugün ne yaptık? İki katlı takım otobüslerimizi tanıttım sizlere. Gayet de güzel bir otobüs. Tamamen ben yaptım tasarımını. Otobüsü ben yapmadım tabii ama tasarımını ben yaptım. Daha sonra ufak bir şehir turu yaptık çocuklar. Gezinti yaptık güzelce. Kavga etmeden. Ve sonunda ufak bir kapışma, bir yarış yaptık. Yarışta da sonucunu ben söylemiyorum dediğim gibi. Onun sonucuna siz karar vereceksiniz. Evet çocuklar, videomuz bitti. Ha, bu arada video isteklerinizi yine yazmayı unutmayın. Yapmaya devam ediyorum. Ben okuyorum, tüm yazdıklarınızı okuyorum. Hepsini yani. Eksik olmadan hepsini okuyorum ben zaten. Videoyu beğenmeyi unutmayın çocuklar. Kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.